Merhaba, nasılsınız? İyi hafta sonları diliyorum hepinize. Bugün aslında günümüzde fark etmeden yaptığımız ve aslında fark ettiğimizde çok da yadırgadığımız bir konudan e, bahsedeceğim sizlere. E, konunun başlığı şu olacak, e, Diderot etkisi. Neden ihtiyacımız olmayan şeyleri istiyoruz? Konumuzun başlığı bu. Hazırsanız devamını izliyoruz. Şimdi sizden istediğim nokta şu, e, biraz şey geçeceğim, hikaye geçeceğim. Ee, en sonunda da biraz böyle sohbet tarzı bakalım sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim çok. Ee, şimdi Diderot etkisi diye bir konu var. Ee, gerçekten etkileyici bir konu. Ee, yazarın kitabından da bahsedeceğim açıklamalar kısmına. İsterseniz okuyabilirsiniz. Ee, hikaye şöyle başlıyor. Fransa'da geçen bir hikaye. on sekizinci yüzyıl civarı e, yaşanmış. Ve o dönemin e, ünlü filozoflarından Denis Diderot'un başından geçen bir olay bu. E, kendisi bir e, filozof, çağın ünlü filozoflarından e, ve bu filozofun, Denis Diderot'un inanılmaz çok borcu var. Yani o kadar çok borcu var ki artık insan içine çıkacak hali kalmamış durumda. E, ve bu filozofun inanılmaz büyük bir e, kütüphanesi var, kitapları var e, ve tanınmış şahsiyet kendisi, sevilen biri. E, dönemin imparatoriçelerinden e, Katarina, Rus imparatoriçesi kendisi, e, bunu duyuyor ve e, Diderot'u huzuruna çağırıyor ve şöyle bir teklif yapıyor. Diyor ki kütüphaneni bana sat. O da diyor ki tabii ki. E, Diderot'a e, yirmi beş yıllık maaşını ödüyor kütüphanesinin karşılığı. Ve sonrasında, sonrasında kendisini çok sevdiği için e, Diderot'a kütüphanesini hediye ediyor. <clears throat> Hediye ediyor. E, tabii ki artık Diderot'un e, borcu yok. Tüm borçları silinmiş oluyor, rahatlamış e, ve aynı zamanda bir e, servete sahip olmuş oluyor kendisi. E, gel zaman git zaman e, bazı rivayetlerde kendisinin aldığını, bazı rivayetlerde de arkadaşının hediye ettiği söyleniyor. E, kendisine arkadaşı tarafından kadife bir sabahlık hediye edilmiş. Böyle koyu, parlayan, şık bir kadife, çok pahalı bir kadife kendisi. E, ve çok mutlu oluyor. E, teşekkür ediyor arkadaşına ve bir gün sabah e, o şık kadife sabahlıkla e, çalışma odasına geliyor. Şevkle çalışırken E, birdenbire e, yeni ve gösterişli sabahlığının e, çalışma masasını, çalışma masasıyla hiç uyuşmadığını fark ediyor. Ve e, işte aslında ne olursa burada başlıyor tüm süreç. Bundan sonra oluyor. Ve hızlıca çalışma masasını değiştirip yerine gerçekten çok gösterişli, şatafatlı ve kaliteli bir çalışma masası alıyor kendisi. E, tabii ki artık sabahlığı çok güzel, lüks ve çalışma masası da inanılmaz pahalı. Birbiriyle uyumlular. E, fakat dikkatini bir şey çekiyor. Yerdeki halı eski. Sabahlığı çok şık, çalışma masası mükemmel ama yerdeki halı eski. Derken e, hemen servetine ve kendisine yakışacak bir halı alıyor tabii ki, durmuyor. Aynı şekilde evin koltukları, sandalyeleri, masa, dolap, duvar e, saatleri, resimleri, halılar, duvar halıları derken e, her şey Diderot'u rahatsız etmeye başlıyor. E, ve bütün evin eşyalarını değiştiriyor baştan sona. E, sonra tabii ki durumu anlaması e, fazla zaman almıyor. E, hırsından dolayı aslında başladığı zamana e, dönüyor. O borç içindeki dönemine. Sonra e, bununla ilgili ilk başta da bahsettiğim gibi meşhur bir eseri var. Eski Sabahlığım için Pişmanlık e, kitabın ismi. Açıklamalar kısmına da yazacağım. Özetini de yazabilirim. E, orada bahsettiği bir e, söz var. Meşhur söz. E, sözde şöyle söylüyor efendim. E, eski sabahlığımın efendisiyken yenisinin kölesi oldum. Yani üstüne düşünüldüğünde gerçekten e, derin anlamları olan bir söz. E, her satın alma kararı e, aslında yenisini tetikliyor. E, ve biz başka bir şeyin al, başka bir şeyi sürekli aldığımız için ve sürekli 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 aldığımız için e, bu bir tüketim çılgınlığına dönüşüyor maalesef ki. E, ve buna Diderot etkisi deniyor arkadaşlar. E, bunu özellikle e, şeyler e, Bunu özellikle reklamcılar e, ve günümüz kapitalist sistemindeki e, işte pazarlamacılar, e, şirketler, e, aklınıza gelecek her şey, televizyonda gördüğümüz, internette, sosyal medyada gördüğümüz her şey e, bu Diderot etkisi üzerine duruluyor aslında. E, sizin e, ihtiyacınız varmış gibi gösterilip aslında ihtiyacınız olmayan şeylerin alınmasına e, yönelik bir çalışma kendisi. E, eski kölen, eski sabahlığınızın efendisiyken e, yeni sabahlığınızın kölesi olmak biraz üzücü. E, bu konu üstüne lütfen tartışalım. Yorumlar kısmına bekliyorum e, cevaplarınızı. Gerçekten merak ediyorum ne olup bittiğini. E, hepinize iyi yıllar diliyorum tekrardan. E, beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi davranın.